Tipli bir milletvekilinin bu devlet katil, bu vicdanın huzur bulması için daha neyi bekliyoruz? İhanetin bedelini ödeteceksek ne duruyoruz? Şayet bölücülüğün hesabını soracaksak, şayet hukuk devletinin varlığını göstereceksek, gün bugündür, melanetin yeri bağımsız Türk mahkemelerinde kurulan sanık sandalyesidir. Tipli bir milletvekilinin bu devlet katil, bu devleti yıkmamız gerekiyor. Evet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti katil bir devlettir iftiraları karşısında ne yapacağız? Bu hainin dokunulmazlığını kaldırıp doğruca adalete teslim etmeyecek miyiz? Düşünebiliyor musunuz? Böyle bir alçak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bizimle aynı havayı teneffüs ediyor. Devlete katil diyen bu soysuz, devletin her imkanından istifade ediyor, hazinesinden maaşını alıyor. HDP'lilerin fütursuzluğundan cesaret alan bu suçlu bilmelidir ki Türkiye Cumhuriyeti katil olsaydı bugün bulunduğun yer Türkiye Büyük Millet Meclisi değil, mezarlık olurdu. Bunlara müsamaha gösteremeyiz. Bu aşağılık tiplere tahammül edemeyiz. İktidarı zayıflatacak her türlü politikayı, bu iktidarın azı dişlerini çekecek her şeyi meşru gören bu bölücünün layık olduğu yer Gazi Meclis'in çatısı değil, demir parmaklıkların arkasıdır. Bununla birlikte HDP'li bölücü milletvekillerine gereği hukuk sınırları içinde derhal yapılmalıdır. HDP terörizmin siyaset ayağıdır. HDP terör örgütünün meclise sızmış nifak uşağıdır. Ve HDP'nin kapatılması siyasetten, demokrasiden kaydının silinmesi hepimizin, özellikle Anayasa Mahkemesi'nin namus borcudur. Hemen hemen her gün şehit veriyoruz. Cami avlularından kahramanlarımızı uğurluyoruz. Terörle mücadeleyi her saha ve zeminde kararlılıkla icra ediyoruz. Terör örgütünün sonu gelmiş, topyekün imhası için sayılı günler kalmıştır. Üst düzey terör baronları başarıyla yok edilmektedir. Kırmızı listede kim varsa sırayla kafası koparılmaktadır.
Geçen pazar günü terör örgütü PKK'nın Mahmur Genel Sorumlusu Doktor Hüseyin Kot adlı terörist Salman Bozkır'ın muazzam bir operasyonla etkisiz hale getirilmesi bunlardan birisidir. Sincar, Kandil, Mahmur, Gara ve diğer tüm terör sığınak ve kaynak alanları Allah'ın izniyle hainlerden köşe bucak temizlenecektir. 24 Temmuz 2015 tarihinden bugüne kadar 18.140 terörist kahraman güvenlik güçlerimizin eşsiz ve emsalsiz müdahalesiyle etkisiz hale getirilmiştir. Türk Silahlı Kuvvetlerimizle övünüyoruz. Kahraman polislerimizle, fedakar güvenlik korucularımızla iftihar ediyoruz. Terörün yaktığı ihanet ateşi ya sönecek ya yakanları kavuracaktır. Numunede olsa HDP'li sözde bir siyasetçinin kalkıp da şehitlerimize rahmet dileğine şahit olanınız var mıdır? PKK'nın kanlı saldırılarını kınayan bir HDP'liyi göreniniz, duyanınız olmuş mudur? Yüreği Türk milletiyle bir olmayan parti görünümlü bu bölücü örgütün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bulunması hak mıdır, hukuk mudur, helal midir? Ben cevabını ben vereyim. Ne haktır, ne hukuktur, ne de helaldir. Bilakis vebaldir, cinayettir, tarihi haklarımızın inkarıdır. Demokrasi bebeklere kurşun sıkmanın gerekçesi olamaz. Sandıktan çıkan oylar ihanetin zırhı görülemez. Gören varsa Türk milletiyle gönül bağı kalmamış demektir. Eşkıyanın fermanını dağda yırttık, aynısını Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapmalıyız. Hiçbir siyasi mülahaza Türkiye'nin istikbalinden daha önemli değildir. Hiçbir siyasi düşünce istiklal haklarımızdan, milli birlik ve beka kararlılığımızdan üstün olamayacaktır. İnsanımızı yaşatacağız. Bu sayede devlet yaşayacak. Milletimizi ilelebet yaşatacağız. Devleti ilaniyeye koruyacağız. Diyorum ki Tanrı Türkiye yar olsun, milletimiz var olsun, Türkiye büyüyüp Turan olsun. Bu vesileyle terörle mücadelede şehit düşen kahramanlarımıza Allah'tan rahmet, ailelerine, silah arkadaşlarına, aziz Türk milletine başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Değerli arkadaşlarım, Mahmur kampı mülteci kampından öte terörist ikmal merkezidir. Mahmur kampının mahvı ve mağlubiyeti terör örgütünün kaynağını kurutacaktır. Kandil'e dikelim bayrağı, Sincar'a vuralım yumruğu, Mahmur'a çakalım kahramanlık beratını. Güvenlik güçlerimizin operasyonuyla layığını bulan terörist Selman Bozkır'ın malum akıbeti ABD'nin Birleşmiş Milletler nezdindeki büyük elçisini rahatsız etmiştir. Demem odur ki yoldayız, doğru yoldayız, doğru bir mücadelenin tarafıyız. Sözünü ettiğim büyükelçi Mahmur kampındaki sivilleri hedef alacak herhangi bir saldırının uluslararası hukukun ihlali olacağını sosyal medya hesabından dile getirmiştir. Hain Bozkır'ın bertaraf edilmesinden de derin bir endişe duymuştur. Peki Mehmetlerimiz şehit edilirken de aynı endişe halini yaşamış mıdır? Masumlara saldırılırken de insanlık değerleri aklına gelmiş midir? PKK'nın Irak'ın kuzeyindeki kampları geri cephe olarak kullandığı çok açıkken ABD'li bu terör sevicinin sözleri hem değersiz hem de densizliktir. Diğer tüm anlaşmazlık içeren konu başlıkları bir yana ABD'nin PKK-YPG'yi karar gücü olarak değerlendirmesi müttefiklik hukukuna sürülmüş baldıran zehirdir. Terör örgütüyle işbirliği yapan bir ülkenin uluslararası hukuka vurgu yapması sadece aldatmadır. ABD Merkez Kuvvetler Komutanlığı'nın Suriye'nin işgal altındaki petrol tesislerini koruyan PKK, YPG'li teröristlere Mayıs ayı içinde Sıhhiye desteği verildiğini açıklaması korkunç bir çarpıklıktır. Teröristlere ağır yaralılara nasıl müdahale edileceğini göstermiştir. Yara kapatmayı, pansumanı, basınç bandajını ve turnike uygulamasını öğretmiştir. Yani ABD'li askerler teröristlerin ilk yardım konusunda eğitilmişler. Bu tablo tam bir rezalet, tam bir çürümüşlüktür.
ON10 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.